इस इश्क में मर जावा।
Aarohi, Aarohi beni dinle. Aarohi, seni her tehlikeden kurtaracağım. Dinle, seni her zaman koruyacağım ve sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Ama sendeki o şifre ve anahtarı hemen bana vermelisin. Bak bu çok önemli.
Tanrım. Demek bana bu yüzden yardım ettin, öyle mi? Çünkü o şifre ve anahtarı istiyordun. Deep, sende hiç utanma yok mu? Bu nasıl bir bencillik?
Aarohi, lütfen beni anlamaya çalış. Gerçekten o şifre ve anahtar sendeyse hayatın büyük tehlikede demektir. Bu yüzden onları bana vermelisin. Böylece kendini koruyabilirsin.
Bana bahsettiğin o insanlar Deep, benim hep düşmanlarımdı ve öyle kalacaklar. Ama onlar asıl tehlike değil. Asıl tehlike sensin Deep. Onca zamandır beraberiz ama seni asla anlayamadım.
Tamam. Sorularının cevap bulmasını istiyorsun. Yarın senin doğum günün. Yarın gece senin için bir parti vereceğim. Bütün sorularının cevabını o partide bulacaksın.
Hayır, öyle değil. Ben hiçbir şey istemiyorum. Senden bir şey istemiyorum. Ben gidiyorum, peşimden gelme.
Aarohi.
Sakın gelme.
O partiye gelmek zorundasın Aarohi. Ne olursa olsun gelmelisin.
Tamam. Peki seni sonra ararım. Nedir bu? Neden eldiven taktın?
Zehirli bir şey üzerine çalışıyorum.
Hepsi tamam da peki Aarohi'yi ne yapacağız? Ne düşünüyorsun? Deep'le Aarohi bir araya gelirse o zaman hepimiz mahvoluruz. Hazineyi buldukları an arkalarına bakmadan kaçıp gidecekler. İkimizin de elleri bomboş kalacak.
Bu asla olmayacak. Bunu kafana takma. Şimdi ya Aarohi anahtarı bize verecek ya da bu evde kimse hayatta kalmayacak. Birkaç saat daha. Ondan sonra her şey bitecek.
Güzel parti. Anlamadığım bir şey var. Neden Aarohi için bir doğum günü partisine ev sahipliği yapıyorsun ki? Sen de biliyorsun ki o bize ihanet ediyor. Bunun farkındayken bırak partiyi seninle birlikte o, onu...
Tek bir kelime daha etme. Anladın mı? Ben her şeyi biliyorum. Bugün Aarohi'ye ateş eden sizlerdiniz. Ben varken Aarohi'ye kimse bir şey yapamaz. Ben gerekeni yapacağım. O bir başkası değil çünkü Aarohi benim. Tamam mı?
Ah!
Sence Aarohi buraya gelir mi?
Kesinlikle gelecek. Gelmekten başka çaresi yok.
Bu kolyeyi boynuna taktığında sadece beş dakika içinde zehirli madde etkisini gösterecek ve ondan tamamen kurtulacağım. Aarohi sonsuza kadar yok olacak. Oğlum, senin ölümüne sebep olan tek kişi Aarohi. Sırf onu elde edebilmek için kendi ölümünü hazırladım. Ama şimdi onu bizzat kendim öldüreceğim.
Bayanlar ve baylar, partiye katılması için karım Aarohi'yi davet ediyorum. Hoş geldin Aarohi. Benim için dünyada en önemli şey Aarohi'nin her zaman mutlu olmasıdır. Ve bu geceyi sadece ona adadım. Hep hatırlanacak bir an olmasını istiyorum.
Buraya doğum gününü kutlamak için geldiğimi sanma. Bütün soruların cevabını vereceğini söylemiştin. Buraya gelmemin tek sebebi bu.
Şşş. Burası çok tehlikeli. Ama sana söz veriyorum. Bu gece aklına takılan bütün soruların cevabını kesinlikle alacaksın.
Deep, seninle önemli bir şey konuşmalıyım.
Hemen dönerim.
Ah! Hey! Hey! Kimsin sen? Benim kim olduğumu bilmiyorsun. Ben Tara Raichand'ım. Kimse beni böyle esir tutamaz. Duydun mu? Seni paramparça edeceğim.
Çantaya iyice bak. Anahtar ve şifre içinde olabilir. Çünkü Aarohi buraya sadece Deep için geldi. Anahtar ve şifre onun için önemli. Aarohi'yi yanından ayırmayacak.
Çantada bir şey yok.
Aa, garson. Aa, git bunu Bayan Aarohi'ye ver. Onu içtiğin anda bütün her şey bitecek Aarohi. Nefes bile alamayacak ve çok kısa süre içinde öleceksin.
Ah! Bu... Biraz dikkat etsene.
Ne yaptın böyle? İşini doğru dürüst yapamaz mısın? Hadi işine. Kıyafetin mahvolmuş Aarohi. Hemen öbür kıyafeti getir. Lütfen siz devam edin.
Önemli değil. Ben hallederim.
Al. Bunu sana almıştım.
Bunu niye yapıyorsun? Bunu yapmana gerek yok, anladın mı? Sen önce beni buraya çağırdığın işi hallet deyip.
Ama gerçekler acıdır Aarohi. Önce bu gecenin keyfine var. Biliyorum. Sana söz verdim. Bu gece bütün sırlar ortaya dökülecek. Şimdi lütfen.
Garson tam bardağı Aarohi'ye verecekken ayağa takıldı. Bana kalırsa biri Aarohi'yi kurtarmak için uğraşıyor.
Bu elbisenin içinde güzelliğin iki katına çıkmış Aarohi. Ama boynun bomboş kalmış.
Evet, çok haklısın oğlum. Bir dakika. Tak bunu. Eminim yeni kıyafetinle çok yakışacak. Eminim kolyedeki zehir seni beş dakika sonra bu dünyadan alıp götürecek Aarohi.
Bu güzel anı bütün her şeyiyle sana adamak istiyorum. Sen Aarohi, bana sevmeyi öğreten kadınsın. Ve aşkın için yaşıyorum. Kalbim onun sayesinde sevmeyi öğrendi. Birini sevmek için sınırları aşmayı bana o öğretti. Bana aşk için ölmeyi ve öldürmeyi o öğretti.
Aarohi'ye niçin hala bir şey olmadı?
İkinci bir kolye nasıl olur? Hem de aynısından. Neler oluyor? Bu olanları hiç anlamıyorum. Yoksa kolyeyi değiştiren Aarohi miydi? Ya da biri ona yardım ediyor. Bunu Virat'a hemen söylemeliyim. Çok tuhaf. Ah!
Bu serveti ele geçiremezsek bir başkasının da olmayacak. Bu yüzden Aarohi'nin ölmesi gerekiyor.
Aarohi, şifre ve anahtarı nereye sakladığını bana söyler misin? Tehdit çok yakınımızda. Seni kurtarabilirim. Aarohi, hayatını kurtarabilirim. Yoksa...
Beni korumanı istemediğimi söylemiştim sana. Ben kendimi koruyabilirim. Buraya sorularımın cevabını almaya geldim. Cevapları biliyorsan söyle bana lütfen. Yoksa burada daha fazla kalmayacağım.
Madem cevap istiyorsun, öyleyse benimle gel.
Nereye kayboldu bunlar? Gidelim.
Şimdi bana dürüstçe söyle Deep. Şimdiye kadar olanların tek sorumlusu sen miydin? Bencillik ve açgözlülüğün yüzünden başkalarının ve benim hayatımla oynadın. Bu doğru mu?
Evet Aarohi. Şimdiye kadar olanların hepsini ben yaptım. Raj'ı bir süredir kontrolümde tutuyor. Evet, bu doğru. Ve tek gerçek bu değil. Ayrıca çevremdeki herkes benden çok korkuyor. Birçok kez beni öldürmeye kalktılar ama başaramadılar. Eğer ben olmasaydım şu anda hayatta olmazdı.
Bilge anne? Bilge anne uyan. Bilge anne. Galiba bayılmış. Su getir. Bilge anne aç gözlerini. Bilge anne. Uyan hadi kendine gel.
Ben ne yaptıysam ikimiz için yaptım. Sadece aşkımız ve geleceğimiz için. Eğer ben bunu yapmasaydım kontrolü başkası ele alacaktı ve o zaman birçok insan ölecekti.
Ne demek istiyorsun Deep?
Sessiz ol Aarohi. Dışarıda biri var. Dinle. Çok fazla vaktimiz yok. Şimdi lütfen o şifreyi ve anahtarı bana ver. Yoksa her şey bitecek.
Bitecek olan ne?
Şu anda sana bunları söylemenin vakti değil.
Ne zaman vakti oldu ki Deep? Ne zaman bana her şeyi anlattın? Gerçek şu ki sen çok bencil bir adamsın. Kendinden başka kimseyi önemsemiyorsun.
Bu konuda haklısın. Hiçbir zaman başkalarını düşünmem. Ben sadece seni düşünüyorum Aarohi. Çünkü seni çok seviyorum. Sana bir şey olmasına asla izin vermeyeceğim. Ama lütfen şimdi bana o şifreyi ve anahtarı ver.
Demek beni seviyorsun. Beni önemsiyorsun. Öyleyse bugün bana yardım et. Yanımda kal ve yine beni koru Deep. Bunun için çok güçlü olma inadından vazgeçmelisin. Bugün sevgini kanıtlamak zorundasın. Bir seçim yapmalısın. İstediğin ne? Aşk mı? Güç mü? Bugün ikisinden birini seçmek zorundasın. Bana senin için çok önemli olduğumu söyledin. O zaman bana bunu göster ne olur. Çünkü bundan sonra asla hayatına geri dönmeyeceğim.
Sadece aşkını istiyorum Aarohi. Ama güçlü de olmak istiyorum. İkisini de istiyorum Aarohi. Aarohi, ne oldu sana?
Çöz beni.
Seni kim bağladı? Bekle, seni kurtaracağım. Bunu kim yapmış olabilir? Ama kim yaptıysa...
İşi yarım bırakmış.
Deep, Deep ne yapıyorsun? Dur! Deep, aklını mı kaçırdın? Deep! Bunu neden yapıyorsun?
Ben senin için her şeyi yaptım. Seni gerçekten sevdim. Hı? Peki karşılığında ne oldu? Sadece şüphe. Ne zaman hayatın tehlikeye girse hepsinde seni kurtarmaya geldim. Peki sen ne yaptın? Şüphelendin. Bana hiç güvenmedin.
Deep.
Bu yüzden en iyisi benim hakkımda ne düşünüyorsan onu yapmak olacak.
Sırf güçlü olmak için bu kadar alçalacağını hiç düşünmezdim Deep. Sen gerçekten delirmişsin.
Bu konuda haklısın. Ne yapıyorum ben? Bunu yapmamalıyım.
Deep. Deep ne yapıyorsun Deep?
Biliyorsun. Bunu yapabilirim.
Deep hayır. Deep yapma. Deep!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.